Evet, beraber başladık bir ara.
Evet. Sonradan ben seni terk ettim, geldim.
Hayat geri bizi tekrar bir araya getirdi.
Evet.
Böylesine güzel bir ortamda bir araya gelmek ayrı bir mutluluk.
Evet.
Bu güzel gece için, gelecek için düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Tabii e, pandemi dolayısıyla e, bu tür etkinliklerimize ara verdik. E, insanlar tabii bunun özlemini çekiyor. E, Dernekpazarı Vakfımız gerçi bu işi aksatmadı. Zaman zaman devam ettirebildi. E, tabii bu tür etkinlikler insanların e, birbirleriyle daha sıcak ilişki kurmalarına, birbirlerini zaten insanlar ayda yılda bir görüyorlar. Düğünlerde, bu tür etkinliklerde birbirlerini görüyorlar. Bu şeyi de Dernekpazarı Vakfımız çok güzel yapıyor bu organizasyonu. Bunun nezdinde de- değerli başkanım Hasan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Nazik davetleri için bizleri de buralarda davet ettiler. Biz de bir komşu belde olarak her zaman başkanımızın yanında olacağız. Bize ne düşerse yapmaya da hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizin çalışmalarınıza da kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.